Merhaba arkadaşlar. E, biliyorsunuz elektronik eşyalarda e, deneyimlerimi sizinle sürekli paylaşıyorum. Paylaşmaya özen göstereceğim e, en doğrusu. E, bugünkü e, paylaşmak istediğim e, bir elektrik süpürgesi. E, ben her iki senede bir elektrik süpürgesi maalesef değiştiriyorum. E, süpürmeleri hoşuma gitmiyor. E, ondan dolayı e, bir süre sonra kullandıktan sonra da zaten özelliğini, emiş gücünü yitirmeye başlıyor. Yeni bir elektrik süpürgesi aldım. Ee, bu elektrik süpürgesi Philips maraton Ultimate. Ee, çok e, övdüler. Ee, ben de e, kullanarak kendim görmek istedim. Şimdi e, sadece bir odayı süpürdüm. Ee, ve e, bu zamana kadar süpürdüğümü zannediyormuşum. Önceki elektrik süpürgesiyle onu özellikle paylaşmak istiyorum. Bir odayı süpürdüm. Odamdan e, çıkan kir e, bayağı bayağı bildiğiniz e, yüksek <laughs> derecede diyebilirim. E, ben Philips Maraton'u kullandığım e, tecrübemle söylüyorum. E, çok memnun kaldım. Emiş gücü inanılmaz derecede güzel. E, süpürgenin e, halının üzerine, zeminin üzerindeki e, tozları alması bayağı geniş bir alanı buluyor. E, ilk defa işin açıkçası böyle bir elektrik süpürgesiyle karşılaştım. Güzel, hoşuma gitti e, işin açıkçası. E, şimdi şöyle söyleyeyim. Bu ürün e, gördüğünüz gibi tutma yerinden açılıp kapanabiliyor. Çok kullanışlı. Yalnız tabii benimkisi gibi ürünün e, süpürme ucunu havada bırakmayın. <laughs> Tavsiyem. Şimdi bu şekilde buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kumanda edebiliyorsunuz. Ee, buradan gücünü azaltıp artırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Süpürmesi de tek kolla maalesef yapamıyorum. Ee, şöyle göstereyim. Halıya inanılmaz derecede yapışıyor. Ben e, bayağı bir güç uyguluyorum. Zorlandığımı siz de farkındasınız diye umuyorum. Gördüğünüz gibi kaldırdı halıyı. Yani e, gerçekten çok memnun kaldığım ürünlerden bir tanesi oldu. E, almak isteyenlere e, tavsiye ediyorum. Şöyle söyleyeyim, ben bu videoyu e, İnternetten de çok araştırdım. İnanılmaz derecede e, yorumlarını beğendim. E, bu yorumlar üzerine yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel yönlendirmeler olunca işe yarayan elektronik aletlerde özellikle hiçbir şekilde zarar etmiyorsunuz. Ben de bu videoyu o yüzden paylaşmak istedim. Nasıl kullanılır, nasıl şey yapılır diye. Toz torbası çok e, toz haznesi diyeyim en doğrusu. Çok kolay bir şekilde açılıyor. E, bu şekilde e, açtığınız zaman kolu çekiyorsunuz ve e, toz haznesini kolay bir şekilde çıkartıyorsunuz. Ama özellikle belirtmem gerekirse inanılmaz derecede güzel toz çekiyor ve benim bir odamdan çıkan toz beni gerçekten şaşırttı. Temiz olduğumu düşünüyordum. Her zaman süpürdüğümü zannediyordum. Demek ki yap-, yapamıyormuşum veya cihazım yapamıyormuş. Tavsiye ediyorum almak isteyenlere. İnşallah e, bilgi konusunda yeterli olmuştur. Ben öyle umuyorum. Alacak olanlara da hayırlı olsun diliyorum.